Selamlar sevgili oyunsever dostlarım. Kaliteli filtresiz Türkçe oyun videolarının adresi Frenk Benjamin oyun kanalında Witcher üç Wild Hunt Next Generation oyunumuza kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz. Sevgili dostlar, bir önceki bölümde Küçük Şerefsiz isimli şerefsizin <laughs> icabına baktık ve artık e, oyunda bir şeyler de şekillenmeye başladı ve Küçük Şerefsiz'den öğrendiğimiz bilgileri e, Priscilla'ya anlatacağız. Priscilla da biliyorsunuz sevgili dostlar, bu bizim Ee, Ozan kadın. Bizim Dandelion'un e, sevgilisi artık, yani öyle söyleyeyim. Ne oldu, ara sahne girdi. Hayırdır hacım?
Seems you've resolved your matters.
Görünüşe göre meseleni halletmişsin.
It's time you return the favor.
İyiliğinin karşılığını vermenin zamanı geldi.
Radovid doesn't like to wait much, does he?
Radovid beklemeyi pek sevmiyor değil mi?
No, he does not.
Hayır, sevmez.
You'll come with us.
Bizimle geliyorsun. E hayret bir şey.
The H M S Oxenfurt Tretogor, once the crown jewel of the Redanian fleet.
Oxenfurt Tretogor. Bir zamanlar Radanyalı donanmasının baş tacıydı.
Decommissioned now, though.
Ancak hizmetten alındı.
Nice boat.
Güzel gemi.
You'll need to leave your weapons if I'm to let you aboard.
Gemiye çıkmana izin verebilmem için silahlarını bırakman lazım.
Follow me.
Beni takip et. Tamam.
Ship was funded with donations from noblemen.
Gemi bağışlarla finanse edildi.
Ladies from the most prominent families gave up their jewelry.
En seçkin ailelerden hanımefendiler mücevherlerini teslim ettiler.
A spur-of-the-moment patriotic impulse?
Anlık bir karar.
You're a homeless wanderer, can't understand what it is to truly love one's country.
Vatansever bir dürtüyle mi? Sen evsiz bir gezginsin. Bir kişinin yurduna duyduğu gerçek sevginin ne olduğunu anlayamazsın. Ha siktir oradan. Sen kimsin? Düdük. Ay yine mi satranç oynuyorsun abi ya?
There you are.
E işte buradasın.
Need something from me, Your Majesty?
Benden bir şey mi istediniz majesteleri?
You've never been one to mince words.
Sen asla lafı geveleyen biri olmadın.
Very well.
Pekala.
Find Philippa Eilhart.
Philippa Eilhart'ı bul.
That's my wish.
İsteğim bu.
I ordered her eyes gouged out once.
Bir keresinde gözlerinin oyulmasını emretmiştim.
But apparently her blindness troubles her not.
Ama görünen o ki kadının körlüğü ona bir sıkıntı yaratmıyor.
My hunters have detected Lady Eilhart hiding east of Oxenfurt.
Avcılarım Lady Eilhart'ın Oxenfurt'un doğusuna saklandığını tespit etti. Ayrıca sığınağının girişini büyüyle mühürlediğini de saptadılar.
They have further established that she has magically sealed the entrance to her shelter.
Oraya girmek zor olur.
Entering it will be difficult. I believe you might succeed in doing so.
Ama bunu yapmayı başarabileceğine inanıyorum.
Bring her to me, alive.
Onu bana getir. Canlı olarak.
Philip is using magic.
Philippa büyü mü kullanıyor?
You'd be better off sending mages after her.
Peşincen büyü, büyücüleri gönderseniz daha iyi olur.
I cannot count on their aid.
Onların yardımına bel bağlayamam.
We parted ways after the events at Loch Muin.
Lockmean'deki olaylardan sonra yollarımız ayrıldı.
Parted ways?
Yollarınız mı ayrıldı?
You gathered them in one place, then gave the order to murder them.
Onları bir yere toplayıp sonra da öldürülmeleri emrini verdiniz.
You ignore the context.
O günün şartlarını göz ardı ediyorsun.
They'd assembled to revive the Conclave, the very same they'd once dismantled.
Bir zamanlar kendilerini parçaladığı meclisi yeniden canlandırmak üzere toplanmışlardı.
I was open to the prospect.
Ben bu görüşe acıktım.
The other rulers likewise, until a certain Witcher revealed that the Lodge was behind the regicides.
Aynı şekilde diğer hükümdarlar da. Ta ki bir Witcher kral cinayetlerinin ardında locanın olduğunu açığa çıkarana dek.
The mages proved to be traitors, while the Witcher proved himself skilled at tracking traitors down.
Büyücülerin hain olduklarını, Witcher ise hainlerin izini sürüp onları bulmada yetenekli olduğunu kanıtladı.
Now go to the mountains and bring me Philippa Eilhart.
Şimdi dağlara git ve bana Philippa Eilhart'ı getir.
Radovid için bir iyilik. Fakirler. Gemide sadece biranız mı var? Arkadaşlar ee, bunu yapacağız ama ben öncesinde bu, bu gemiden nereden ineceğiz ha?
Your arms.
Eyvallah.
Thanks.
Never seen better steel in my life.
Hayatımda bundan daha iyi bir çelik görmedim.
Blade must strike true, no?
Kılıç hedefini buluyor olmalı.
It's a matter of the hand, not the steel it's holding.
Maharet elde. Tuttuğu çelikte değil. Heh! Girsin sana bu lafım. <laughs> Şimdi arkadaşlar. Bakalım atımız gelecek mi? Tabii ki de gelmeyecek. Keyfe keder bir hayvan olduğu için gelmesini hiç beklemiyordum zaten. Bak yine gelmiyor. Oğlum ne uyuz hayvansın sen ya. Ah geldi.
Learned all the easy to find witches already.
Neredesin ulan?
Not you quick.
Kerhaneci.
Go, go.
Dön dön. Bas. Bas gaza. Arkadaşlar bu Priscilla'ya duyduklarımızı anlatalım. Şu Radovid görevine sonra da bakabiliriz bence. Ama nerede ki bu Priscilla bu kadar ne gösterdi? Biz neredeyiz oğlum? Oha biz buradayız. Yuh! Mesafeye bak. Bir dakika bir dakika bir dakika. Şuraya gidelim. Batı kapısından hızlı seyahat yapalım ya.
Let's go.
Ben tabi hala kendimizi Novigrad'da zannediyorum. Tamam. Şimdi. Hızlı yolculukla şu tarafa doğru gidelim. Priscilla'ya bildiklerimizi anlatalım. Sevgili dostlar, bu arada bence oyun çok güzel ilerliyor. Ben Witcher üçü oynamaktan çok keyif aldım. Ee, daha önce hiç bu kadar uzun oynamamıştım. Daha önce de size söylemiştim zaten. Ama çok keyifli ilerleyen bir oyun. Hatta ve hatta ne olacağını sabırsızlıkla böyle oynuyorum.
Looking to enlist with the Tangles?
Yani bundan sonra ne olacak diye sabırsızlıkla ilerliyorum. Bu hissiyat bir oyunda size bu hissiyat bir oyun bir oyun size bu hissiyatı verebiliyorsa eğer, emin olun arkadaşlar oyun başarılı bir oyundur. En azından hikayesi anlamında başarılı bir oyundur. Ee, zaten Witcher'ın hikayesine denecek bir şey yok.
Run, Roach.
Vallahi bir sonraki Witcher oyununu
Uh, nothing hurts as much.
iple çeker hale getirecek herhalde bu oyunu bitirdiğimizde.
Şimdi. Ee, tabi paralelde arkadaşlar biliyorsunuz Dead Space Remake ve Forspoken'da oynuyoruz. Fakat Forspoken'dan nefret ettim, artık bitirmeye çalışıyorum. Ama Dead Space de çok güzel ilerliyor. Muhteşem bir senaryosu var zaten. Ee, bu tartışılmaz bir şey. Adamlar remake'i gerçekten remake yapmışlar. Yani mesela remake adı adında altında verilen sadece grafiklerinin böyle e, güzelleştirilip fahiş fiyatlara satıldığı oyunlar var.
Think I piss me trousers.
E, laf aramızda kalsın, Last of Us gibi.
Jeweler's widow gave her whole inheritance.
Böyle az biraz grafik böyle üzerinde oynayıp yaptıkları.
It's clear as the eternal fire.
Ya da Grand Theft Auto gibi böyle hani remake adı altında e, dolandırıcılık diye nitelendirebileceğimiz başka olaylar da var arkadaşlar. Bunları görüyoruz. Ama e, Dead Space olsun, Witcher olsun gerçekten. Ya Witcher'da şu anlamda koyuyorum bu arada. Onu da yanlış anlamayın sakın. Ücretsiz arkadaşlar bu, yani grafik iyileştirmesi. Tabii ki de e, ufak tefek bazı bir takım iyileştirmeler var. İşte kamera açısı, mamera açısı vesaire gibi şeyler. Ücretsiz sunulduğu için arkadaşlar bu e, Witcher'ı başka bir noktaya konumlandırabiliriz. Ama diğerleri parayla satıldığı için kusura bakmasın kimse, aynı konuma koyamam yani.
Think I know how to free Dandelion.
Galiba Dandelion'u nasıl kurtaracağını biliyorum.
Plan. But we need Dudu.
Bir planım var ama bize Dudu lazım.
Gotta find him.
Onu bulmamız lazım.
This plan.
Bu plan tam olarak nedir?
What is it?
Our Doppler friend will assume Menge's form, order Dandelion to move to Oxenfurt.
Suretçi dostumuz Menge'nin suretine bürünecek. Dandelion'un Oxenfurt'a nakledilmesi emrini verecek.
We can grab him on the way.
Biz de yolda onu ellerinden alabileceğiz.
Brilliant. But how do you aim to find Dudu?
Parlak bir fikir. Ama Dudu'yu nasıl bulmayı umuyorsun?
You're his friend.
Sen onun dostusun.
Any idea where he might be hiding?
Nerede saklanıyor olabileceğin hakkında bir fikrin var mı?
With the Doppler, the questions never where, but who.
Bir suretçi söz konusuysa asıl soru asla.
In the past, facing trouble, he'd disappear, then reappear on the morrow with someone else.
Asla. <laughs>
But this time, this time he hasn't returned.
Tamam. En son belaya bulaştıklarından beri geri dönmemiş ama.
We need to convince Dudu to reveal himself.
Kendini göstermesi için ikna etmemiz lazım. Mesaj bırakabileceğimiz bir dostluk, güvendiği birileri var mı?
Any friends we could leave a message with, someone he trusts.
Dandelion?
Dandelion, Irina Renard'ın topluluğu.
Irina Renard's troupe, that's all really.
Aslında hepsi bu. Dostluk kurduğu başka biri olduğundan da emin değilim.
Not certain he was friendly with anyone else. Spent dawn till dusk with the troupe, on stage or in the crowd.
Gün doğumundan batımına kadar vaktini çoğunlukla geçirdi. Ya sahnede ya da kalabalığın içinde.
So he liked going to the mummings.
Yani tiyatroları sever.
Yes, I'm actually surprised he didn't come to us after it all happened.
Evet, aslında tüm bu olanların bize gelmemesine şaşırdım.
He certainly could have counted on the Foxen's help.
Sirkerin yardımına kesinlikle güvenirdi.
Hmm. So if these mummers are ready to help,
Yani bu tiyatrocular yardım hazırsa Dudu'nun adını anmamız yeter.
We need only mention Dudu. Irina and company are deeply in debt.
Irina ve topluluğu ona çok şey borçludur.
maybe we could use a play.
Belki bir oyun işimize yarar.
You know, work a message to Dudu into something.
Bilirsin, bir şeyin içine Dudu'nun yanlayacağı bir mesaj yerleştiririz.
Lure him out of hiding that way.
Bu şekilde onu saklandığı yerden çıkarırız.
Not a bad idea, but I doubt a few lines would suffice.
Fena fikir değil. Ama birkaç satırın yeterli olacağını sanmam.
Besides, do you really think Dudu whiles away his days attending mummings he knows by heart?
Ayrıca Dudu'nun göz günlerini ezbere bildiği oyunlara eşlik edecek harcayacağını sanıyor musun gerçekten?
So what do you suggest?
E ne öneriyorsun peki?
We must write an entire new play, from scratch.
Tamamen yeni bir oyun yazmalıyız. Sil baştan. Büyük bir şey olmalı.
Something grand, something that will grab Dudu's attention.
Dudu'nun dikkatini cezbedecek kadar bir şey. En önemlisi de oyun olağanüstü bir isme sahip olmalı.
So most importantly, it must have a splendid title. It must be the talk of the town.
Tüm şehir bunu konuşuyor olmalı.
If you wish, we can start on it right away.
İstersen derhal başlayabiliriz.
All right.
Peki.
Guess we can start writing the play.
Başlayabiliriz sanırım.
Any ideas for the plot?
Tema için aklında bir fikir var mı?
Actually, I was hoping...
Aslında umuyorum ki işin özü Dudu'yu sana güvenebileceğine Dandelion'u kurtarmak istediğimizi ikna etmek.
The key is to convince Dudu that he can rely on you and that we wish to free Dandelion. The message must be clear and naturally woven into the play's dramaturgical essence, meaning we need an appropriate dramatic structure.
Mesaj açık fakat oyunun dramacı özüne doğal biçimde örülü olmalı. Bu da buna uygun dramatik bir yapıya ihtiyacımız var demek dediğimi anlıyor musun?
Following along?
Hayır. <laughs>
Not entirely.
Tough. You'll need to pick it up as we go along.
Hadi ya. İlerleyen zamanlarda idrak etmen gerekecek.
There's no time to explain everything to you.
Sana her şeyi açıklayacak vakit yok. Bu da bizi aptal yerine koydu içine be.
Now to find the proper expressive form for our content.
Şimdi sıra içeriğimize uygun bir anlatım biçimi bulmakta.
A gripping, contemporary story, that would be best.
Sürükleyici güncel bir hikaye. En iyisi bu olur.
Perhaps about the condottiere of Polis.
Belki Povis'in Condottieri hakkında biliyorum.
I know.
Lorenzo Mola.
Lorenzo Mola.
Yakışıklı fakat acımasız bir haydudun
A tale of a handsome but ruthless bandit and the Doppler who manages to fool him.
ve onu kandırmaya çalışan bir suretçinin hikayesi.
But now the Doppler must hide and can only count on the help of his friend, who's a witcher, who in turn is prepared to do anything to save his daughter.
Ama şimdi suretçi saklamak zorunda ve sadece dostunun yardımına güvenebilir. Ki o da bir Witcher. Bu Witcher'ın da kızını, hayır daha iyi, sevdiğini kurtarmak için her şeyi yapmaya hazır olan biri.
No, he loved. Hmm. What do you think?
Ne düşünüyorsun? Tamam, iyi fikir abi.
Sounds great.
Really think so?
Cidden mi?
Lorenzo Mola.
Lorenzo Mola, evet.
Yeah.
Ya da değil.
Hmm. Well, perhaps not. Wait, I've got it!
Bekle. Buldum.
We should stage a story of the Urchin and Erlenwald.
Erlenwald Köstebeği'nin hikayesini sahneleyeceğiz. Gizli aşıklar, onların nişanlanmaları, bir lanet, acımasız bir kraliçe, kaleci yarısı yankılanan çanlar.
Secret lovers, their betrothal, a curse, a cruel queen, bells sounding midnight.
But
At which point he reveals his face.
Ama adam bir noktada gerçek yüzünü açık eder.
He's a monster, there to steal Princess Pavetta.
O bir canavardır. Prenses Paveta'yı çalmak istiyordur. Onun ölmesini isterler.
They want him dead, but at that instant a witcher steps in.
Ama tam o sırada bir Witcher devreye girer.
And everything ends splendidly.
Ve her şey müthiş bir şekilde sona erer. Karar verdik.
So it's settled, yeah?
Bir şey söylemek istiyor musun?
You wish to say something?
we need a good title.
Güzel bir isme ihtiyacımız var.
Venture to say that's more important than the story itself.
Kanaatimce bu hikayenin kendisinden daha önemli.
I've some ideas. Perhaps you can choose.
Kafamda birkaç fikir var.
Gonna consider my opinion this time?
Birini seçersin belki. Bu kez benim düşüncemi hesaba katacak mısın?
Of course.
Elbette, bu işte orta, sadece dizginler bende.
We're partners in this. I'm just in charge. I've two really good ones. The Doppler's Salvation and A Changeling Rescued or The Witcher's Triumph.
Aklıma gelen cidden güzel bir iki isim var. Suretçinin kuruluşu, Kurtarılan dönüşümcü ya da Efsungin Zaferi.
What do you prefer?
Hangisini tercih ederiz?
Let's go with The Doppler's Salvation.
Suretçinin kurtuluşu diyelim.
It's shorter, catchier.
Daha kısa, daha akılda kalıcı.
Just one problem.
Tek bir sorunumuz var.
No Dopplers in that story.
Bu hikayede suretçi yok.
Just a princess and a cursed urchin.
Ya sadece bir prenses ve lanetlenmiş bir köstebek.
Nothing simpler. We need merely swap the Doppler in for the urchin.
Ondan basit yok. Bize tek gereken suretçiyi köstebekle değiştirmek.
The message, that's what's important.
Mesaj asıl olan, önemli olan o. Bir Witcher gelir ve suretçiyi kurtarır.
A Witcher arrives and saves the Doppler. Got it?
Kapış?
Hmm, all right.
Peki.
So it's a comedy.
I was thinking more along dramatic lines, but if you prefer something lighter.
Komedi mi? Ben daha çok dramatik replikler düşünüyordum ama sen daha neşeli bir şey yerlersen.
Listen, merely decide and I'll get to work.
Tamam, sen karar ver, ben işe koyulayım. Komedi olsun ya, drama.
Think comedy's the safer option.
Komedi daha güvenli.
Very well.
Peki.
I must get to work.
Benim işe koyulmam lazım.
While you must pick a corner, sit down, read silently, or Just think.
Sen de kendine bir köşe seç. Otur sessizce oku. Ya da düşün. Anam bizi aptal aptal yerine koyuyor karı.
All right?
Fine, since you don't need help with the writing.
Tamam. Madem yazarken yardımına ihtiyacın yok.
Geralt, wait.
Geralt bekle.
A rhyme for Witcher?
Witcher için bir kafiye.
Uh, did Itcher?
Ugh.
Onu işe gelme.
Just keep quiet.
<laughs> Oho uyumuşuz. Tamam, günlerdir uyumuyorduk vallahi, iyi gelmiştir.
Done. I could make a small masterpiece of this had I a bit more time, but...
Bitti. Birazcık daha iyi ama zamanım olmuş olsa bundan daha ufak bir şaheser çıkarırdım ama.
We're fresh out of that. The hidden message to Dudu.
O elimizde yok. Dudu'ya verecek gizli mesajı ne olarak yerleştirdin?
What did you weave in?
Hidden message?
Gizli mesaj mı?
You were gonna work something in, like come to the Kingfisher at dawn, or...
İçine bir şey yerleştirecektin. Şafakta yalı çapkınına gel gibi.
That wouldn't be in keeping with the tone of the play, not at all.
Bu oyunun tonuna hiçbir şekilde uymazdı. Hem de hiç.
You wrote it to contact Dudu.
Onu Dudu'yla temas kurmak için yazdın.
That was the purpose.
Amaç bu.
Fine.
Tamam.
So how do you see this working?
Sence bu nasıl işe yarayacak peki?
I don't know.
Bilmiyorum.
I was counting on recognizing him by his scar.
Onu yarı izinden tanıyabileceğime güveniyorum. Ya da o an bir şey buluruz.
Or just improvising. Shall we worry about that later?
Bu konuda sonra kaygılansak. Önce senaryoyu Madame Irina'ya götürmelisin.
First, you must take the script to Madame Irina. Sure you know where to find her?
Nerede bulacağını biliyorsun değil mi?
The troupe performs in the butcher's yard off the main square.
Hayır. Topluluk ana meydandan çıkıştaki kasaplar avlusunda sahne alır.
Join us later.
Sonra bize katılırsın.
See ya.
Görüşürüz. Tamam. Tamam, gidelim direkt. Bir önce çıkalım şuradan.
Do you seek to get...
Heal your daughter in a day.
Word is there'll be a big tournament soon.
We've spoken about it already. Ah!
Ya arkadaş mesela şu canlılığa bakar mısınız? Şu ortama bakın. Gerçek bir bar ortamı değil mi? Kısacası size bir kısa liste yapacağım arkadaşlar. Burada bunu göstermemin sebebi bu. Yani konumuzla alakası yok. Görevle de alakası yok. Biliyorsunuz az önce de bahsettim ve şu anda da kanalda güncel olarak Forspoken serisini oynuyoruz arkadaşlar. Forspoken biliyorsunuz bir açık dünya oyunu. Açık dünya macera oyunu. Ve orada da bir şehir var ve bu şehirde de bir sürü insan var. Arkadaşlar oyunda dikkatli olduysanız oyun içerisinde de bunu eleştiriyoruz zaten. Ne oluyor lan?
Sorceresses, they're
Abi öyle bir girdin ki insanları korkuttun.
alchemists violating divine commandments, and worst of
Sevgili dostlar, yani öyle bir bütçeyle özellikle Square Enix gibi bir firmanın yaptığı oyundaki açık dünyaya bakıyorsunuz. Bir de şu yıllar önce yapılmış oyuna bakıyorsunuz. Ya gerçekten dağlar kadar fark var.
Going? That's a place that cut.
Sus lan.
This where Madame Irina's troupe performs?
Madame Irina'nın topluluğun sahne aldığı yer burası mı?
Yeah, but you can only enter with a ticket.
Sadece biletle girebilirsin.
There's no performance now.
Oynanan oyun yok şu anda.
Mummers are just rehearsing.
Tiyatrocular prova yapıyorlar.
Process is interesting to observe, though.
Ancak izlemesi ilginç bir süreç. Tamam, para mı?
So, want a ticket?
Bilet mi istiyorsun?
No performance. Said so yourself.
Oynanan oyun yok diye kendi söyledin.
You can still get a ticket.
Niye de bilet alabilirsin?
What'll it be?
Kararın ne? Kaç para bilet?
Need a ticket?
<laughs> Ver.
Yeah, one.
Here.
Al.
Just stay out of sight, eh?
Ama gözlerden uzak dur.
Awful bashful, these mummers in rehearsal.
Bu tiyatrocular provada feci çekingen oluyor.
Sana bir trik yapayım mı? Sana bir numara göstereyim mi ha? Neymiş bu? Suyunu alalım. Erbosunu da alalım. Dur bakayım. Yakamıyor muyum ben bunu? Yakarım ya. Yaksana lan.
Door on the left.
Vay göt. Yaktırtmadı. Sana daha sonra bu numarayı göstereceğim.
Almost.
Whoa!
Almost.
What a killer! What was wrong there?
I don't know anymore.
Tamam. Irene Renardo ile konuşalım.
Madam Irina, can we talk?
Geralt of Rivia, Dandelion's told us so much about you.
Rivyalı Geralt. Dandelion bize sizden çok bahsetti.
Is he with you?
No, but I hope to bring him back soon.
Senle beraber mi? Hayır.
Here to talk about Dudu.
Ama tez zamanda onu geri getirmeyi umuyorum. Burada Dudu... Dudu'yu arıyoruz ama.
Let's speak in my quarters at the back of the theatre.
Dudu. Dudu Dudu. Tanıdık geldi mi?
We'll be undisturbed there.
Dudu. Tamam. İstediğin yerde konuşuruz ablacığım.
How can I help?
Nasıl yardımcı olabilirim?
We've not seen Dandelion or Dudu.
Son günlerde Dandelion'u ne de Dudu görmedik. Başı belada.
Dandelion's in trouble.
That much I guessed, though I am curious how serious it is.
O kadarını tahmin ettim. Ben asıl ne kadar ciddi olduğunu merak ediyorum.
Did he seduce a powerful man's wife and go into hiding?
Nüfuzlu bir adamın karısını baştan çıkarttıktan sonra saklandı mı?
Or did he write an offensive couplet about the priests of the Eternal?
Yoksa ebedi ateş rahipleri hakkında onları kızdıran bir beyit mi yazdı?
Worse.
Daha da kötüsü, birden çok yazdı.
Lots. I'm gonna try to help him, but I contact Dudu first.
Ona yardım etmeye çalışacağım. Ama önce Dudu'yla temas kurmam lazım.
But he's disappeared as well.
O da ortadan kayboldu.
Have a plan to lure him out of hiding, but I need your help.
Onu saklandığı yerden çıkarmak için bir planım var ama yardımınız lazım.
Can I count on you?
Size güvenebilir miyim? Elbette.
Naturally, but what can we possibly do?
Ama biz ne yapabiliriz ki?
I want to stage a play, something that'll really draw the crowds.
Bir oyun sahnelemek istiyorum. Gerçekten kalabalıkları çekecek bir şey.
I see. And you hope it'll get Dudu's attention as well, draw him here.
Anlıyorum. Bunun Dudu'nun dikkatini cezbedip onu buraya çekeceğini umuyorsun.
So it must be an entirely new play?
Tamamıyla yeni bir oyun olacak o zaman.
And who will write it?
Peki kim yazacak?
Priscilla, actually. She's done writing it. Tells the story of a witcher who rescues a Doppler from certain death.
Hmm. Sounds interesting. I'll gladly have a glance. But first we must think about getting the word out and organizing some protection. Ushers. Would you mind tending to these matters?
Evet. Arkadaşlar mikrofon bir gitti geldi. Arada bir sessizlik olmuş olabilir. Şimdi.
How can I help you spread the word about the premiere?
Galanın haberini yaymada size nasıl yardımcı olabilirim?
Well, we'd like all the city to hear about it, so we must clearly talk to the Puffins.
Bütün şehrin bunu duymasını isteriz. O yüzden Kutup martıları ile konuşmanız gerektiği kesin.
Who are the Puffins?
Kutup martıları adı kim?
Street artists.
Sokak sanatçıları.
Get them to announce the premiere, and even the mussels on the harbour piling will hear about it.
Galayı duyurmaları için onları ayarla. Liman direğinin üzerindeki midyelerin bile oyundan haberi olur.
Where'll I find them?
Nerede bulacağım onları?
They did occupy some rooms in the bits in a townhouse, but I can't be sure they're still there.
Kırıntılardaki birkaç evin odasında kalıyorlardı ama hala oradalar mı emin değilim.
I've not seen them in the streets lately.
Son zamanlarda onları sokakta görmedim.
They may very well have hung up their body clothes.
Kostümlerini asıp pekala iş bırakmış da olabilirler.
See if I can find them, and if they'll work for us.
Onları bulup bizim için çıkarmaya çalışmaya ikna edebilecek miyim bakalım. Tamam. Peki yer göstericiler neden?
Think we need ushers? A play about Dopplers could be controversial, but are ushers absolutely necessary?
Suriyeciler hakkında bir oyun tartışmalı olabilir evet. Ama yer göstericiler kesinlikle şart mı?
Can't be sure if you've attended many performances, but Novigrad crowds can be particularly difficult.
Çok oyuna işe, iştirak ettim mi bilemem ama Novigrad kalabalıkları bilhassa zor olabiliyor.
Rotten apples, tomatoes, eggs, that sort of thing?
Çürük elma, domates, yumurta o tarz şeyler mi? Aslında balta, kasap bıçağı ve tuğla gibi şeyler.
Axes, butcher's knives, and bricks.
Oha!
All right, know anyone appropriate?
<laughs> Münasip birilerini tanıyor musun?
Try the docks, perhaps.
Rıhtımı deneyebilirsin.
You're bound to find some men willing to do any work for a few crowns.
Az biraz kurana bir tür, her türlü işi yapmaya hazır bir razı birkaç adam bulabilirsin.
Thanks for helping.
Eyvallah.
I'll come back once I've found some ushers.
Birkaç yer gösterici bulur bulmaz dönerim.
See you then.
Ya, bu arada yani bu tarz görevleri de sevdiğimi söyleyemeyeceğim ama neyse, yapacak bir şey yok artık.
Oi there!
Ha, neredeymiş görevi? Şu hangisi? İsteğe bağlı olan buymuş. Diğeri de bu. Tamam. Önce isteğe bağlı olanı yapacağım tabii ki de arkadaşlar. Nereden geliyor kim bilir yine bak. Manyak.
Them Temerians. Cowards all. Fled across the Pontar. Said I
Tamam. Şu jonglörlerle gidip konuşalım arkadaşlar. Gösterinin duyurusunu yapsınlar. Ne kadar kalabalık olursa o kadar iyi diye tahmin ediyorum. Ah mı? Bu arada diğer serilerden dolayı biraz Witcher'a ara ara ilerliyoruz.
Look at that trash.
Çünkü malumunuz Hogwarts Legacy gelecek arkadaşlar.
They say,
Hogwarts Legacy gelmeden önce en azından Forspoken ve Dead Space serilerini bitirmek gibi bir niyetim var. Ki umarım yapabilirim. Onları bitirirsem sevgili dostlar Hogwarts Legacy'ye tam anlamıyla kanalize olabileceğiz. Ve e, seri olarak arka arkaya sürekli Hogwarts Legacy'den devam edebileceğiz. Hani böylece hiç bölünmeden Hogwarts Legacy'yi izleyebilme şansımız olacak arkadaşlar. Sizinle beraber ben de deneyimleyeceğim tabii ki de. Hogwarts Legacy için de arkadaşlar çok güzel kapak fotoğrafları, thumbnail ve e, abone ol bannerları da hazırladım. Umarım beğeneceksiniz.
Could go toe to toe against
Bakalım.
Good fight. Some nice footwork there.
İyi dövüş. Ayak hakimiyetin sağlam.
challenging me or is it
Bana meydan mı okuyorsun yoksa kapışmak istediğin hal mı?
a Witcher
Bir Witcher'a karşı metinli hayvanı, katil içgüdülerine karşı ilkel öfke.
versus Primal Rage?
Like to hire you to help out.
Yardım için sizi kiralamak isterim.
We're staging a play.
Bir oyun sahne ediyoruz.
Need us to kick some ass on stage.
Sahnede kıç mı tekmelenecek?
Actually want you to usher.
Aslında yer gösterici olmanız isteniyor.
Keep the peace and make sure no one's ass gets kicked, on stage or off.
Huzur sağlayıp kimsenin kıçını tekmelenmemesini garantileyeceksiniz. Sahnede ya da dışında.
Got the wrong man.
Yanlış adamları bulmuşsun.
Ass kicking's what we do.
Biz kıç tekmeleriz. Tebrikler.
I pay well.
Size iyi para veririm.
Stand to make more than you do here.
Buradan kazandığınızdan daha fazlasını alırsınız.
Expecting trouble?
Bela mı bekliyorsun?
Will we need to bust some heads?
Bir iki kafa patlatmamız mı gerekecek?
Can't rule it out. Bricks could start flying.
İhtimal dahilinde. Tuğlalar uçmaya başlayabilir.
Heard that from a reliable source.
Güvenilir bir kaynaktan duydum bunu.
Now, wanna smash some bricklayers?
Ha! Birkaç duvarcı pataklamak istemesin.
Oh, he does, he does.
İster ister.
Or I don't know my
Ya da ben kendi kardeşimi tanıyorum.
Give me that coin. And don't fret.
Ver şu parayı. Ve sakın endişelenme.
We'll be there before any dancing starts.
Çalgı çengi olayı başlamadan orada olacağız.
Tamam. Money talks bitch. <laughs> Parayı verdik, düdüğü çaldık arkadaşlar.
Faster.
Valla dövüşmekle hiç uğraşmak istemedim. Neden bilmiyorum. Parayı verdim direkt ya. Ucuz geldi bilmiyorum. yetmiş coin'e kaç tane adam kiraladık kim bilir yani. Şimdi diğerine gideceğiz. Diğerine de giderken abi Novigrad da o kadar büyük şehir ki yani oradan bir yerden bir yere gitmek problem yani. Allah'tan şehir içine at sürebiliyoruz. O da olmasa sıçtık valla. Tamam. Vallahi bunu takip ediyorum. Nereden git dediğim. Ah mı? Çekilin abi, çekilin. Ne kadar keyifli insanlara çarparak ilerlemek anlatamam. Anlatılmaz yaşanır. Tamam, şuradan devam edelim. Sanırım şu köprüden geçeceğiz.
The plague.
Biri veba dedi ama. The plague.
How much is the cob?
Tamam. Ne yapıyoruz abi? Ha, üst katta mı kaldı? Tamam, atımı buraya park edeyim ben.
Did you see those poor wretches who fled Velen?
Şuraya gidere yürü, yalın ayak gideceğiz. Şey, yayan ayak. Ne diyorum ben ya? <laughs> Tamam, ne yapıyoruz? Bu ne abi? Irina... Allah Allah. Irina Rene ile konuş... Ayra. Aa. Erken geldik. Bir dakika dur. Oho. Daha vardı yolumuz ya.
I'll touch those.
Bizi şa- bizi şaşırttı. Kızılgöz gel yavrum. Bunlar aptal bunlar. Bizi şaşırttılar. Şuradan devam edelim. Daha görevimiz bitmemiş ki. Biraz daha ilerlememiz lazım. Ya arkadaş şu şehir tasarımına bak. Bir de hakikaten Forspoken'a bak ya. Şehir resmen canlı. İçerisinde hayat olduğunu hissediyorsun yani. Forspoken'da meydanda böyle bekleyen bir sürü asker var. Hani iki buçuk üç saat daha bekleseniz, hatta beş saat on saat hala aynı yerde öyle dururlar ha. Ölümüne sohbet eden insanlar var. Zaten Square Enix arkadaşlar son zamanlarda bayağı bir sıçıp batırdı yani, benim kendi görüşüm bu. Çok kötü yapımlar var. Forspoken'da e, resmen buna hani tüy diktiler yani üzerine artık, öyle söyleyeyim.
Tamam ne? Tamam abi, escape. Selam şekerim. Selam şekerlerim. Selam abi. <laughs>
Nice tune.
Güzel Ezgi.
Damn sad, though.
Gerçi epey hüzünlü.
Then it successfully conveys my mood.
Ruh halimi başarıyla aksettiriyor o halde.
What do you seek here?
Ne istiyorsunuz?
Looking for the puffins. Have I found them?
Kutup martılarını arıyorum. Onları buldun mu?
We've no coin. Leave us be.
Para yok bizde. Rahat bizi bırak. Rahat bizi bırakma. Rahat bırak bizi.
Think there's been a mistake.
<laughs> Bir yanlış anlaşılma var sanırım.
Sorry. Thought our landlord had hired another thug to collect from us.
Özür dilerim. Ev sahibimizin bizden kiralamak için bir haydut daha tuttuğunu sandım.
Don't want any coin from you.
Sizden para filan istemiyorum.
In fact, I'm willing to pay you, provided you agree to get the word out about Madame Irina's new play.
Aslında size para ödemek istiyorum. Madame Irina'nın yeni oyununun haberini yaymayı kabul etmeniz koşuluyla.
Oh, afraid that's impossible.
Umarım korkarım ki bu imkansız.
Ever since we premiered our fateful ballad about Holy Hemmelfart, who his faith ignores, gorges himself, diddles old whores, Fatso's gang has been harassing us incessantly.
İnancını gözlerini kör eden tıka basa yiyen yaşlı fahişeleri düdükleyen kutsal Hemmelfart hakkındaki vahim balatamızın galasını yaptığımızdan bu yana Şişko'nun çetesi sürekli bizi taciz ediyor.
Fatso's gang?
Common thugs in the church's pay.
Şişko'nun çetesi mi? Kilisenin emrindeki alelade haydutlar.
City's full of gangs like that.
Şehir şu an böyle çetelerle kaynıyor.
They threatened Nisa.
Nisa'yı tehdit ettiler.
Said they round off her pointy ears with a carving knife.
Oyma bıçağıyla sivri kulaklarını yuvarlaklaştıracaklarını söylediler.
They don't let us perform.
Gösteri yapmamıza izin vermiyor.
Chase away spectators, destroy our instruments.
Seyircileri kovalıyor. Enstrümanlarımızı kırıyorlar.
Lately they've taken to lurking outside our home.
Son günlerde evimizin dışında dolanmayı huy edindiler.
We're at wit's end, no clue what to do.
Aklımız başımızdan gitti. Ne yapacağımızı şaşırdık.
All right. Say I get Fatso and his boys to leave you alone.
Tamam, yardımcı olacağız yani, klasik her zamanki gibi.
Will you publicize Irina's play then?
Uzattıkça uzatıyor.
Of course, but you shan't find it easy. There's no talking to that lot.
I'm not a great talker anyway.
Abi kolay olacağından bahsetmiyoruz zaten, hadi. Yani neredeyse Kutup Martı'nın evinin önünde olan eşkıyalardan kurtul. Evet, pilimiz, pilimizin şeyi düşüyormuş arkadaşlar. Çok azalmış. Uyarıyı siz de gördünüz zannediyorum ki.
Say it again.
So you're the ones.
Evet beyler.
Oi, Fatso, look what we got here.
Demek onlar sizsiniz. Hey şişko, bak burada ne var?
Is it just me, or you got cat eyes?
Bana mı öyle geliyor yoksa kedi gözleri mi var senin?
Right, he does.
Evet var. Başıboş bir kedi anasını düdüklemiş olmalı.
Stray cat must have fucked his mum.
Espri mi bu?
Now, what you doing in the city of eternal fire?
Ebedi Ateş'in şehrinde ne işin var senin kedi boku?
Leave the puffins alone.
Kutup martılarını rahat bırakın.
Worms that insulted Hierarch Hemmelfart called him an almoner.
Başpiskopos Hemmelfart'ı aşağılayan şu solucanları mı? Ona zampara diyenleri.
Sooner snuff out the holy flame myself.
Kendi ellerimle kutsal elimi söndürürüm daha iyi.
Tell them fucking poets come down here.
O soktuğumun şairlerine buraya inmelerini söyle.
Shove their fruits up their blaspheming arseholes.
Flütlerini kafir götlerine sokacağım onların.
Yeah, to play different tune then every time they fought.
Sonra da her osurduklarında farklı bir ezgi çalacaklar. Ay Allah'ım, esprilere bak.
Leave the puffins alone.
Kutup martılarını rahat bırakın.
Aye, we will.
Evet biz...
Alone.
Rahat.
What the hell?
Ne oluyor lan?
Black magic.
Kara büyü.
He's a fucking witch.
Cadı lan bu.
Get him!
Ya siktir orada, sen beni geberteceksin amına koyayım ya.
You like a dog.
Keep it together, let...
Al. İlk seni geberttim özellikle.
Bitti mi? Bu kadar mıydı yani? Allah'ım ya.
Ah, what a sight!
Ne manzara ama.
You really showed them.
Gösterdim günlerini.
One, two over the back, then power right in the noggin.
Bir iki arkadan dolan sonra bam! Tam kafaya.
I'll finally be able to leave my home without hiding beneath the hood.
Nihayet Kukulata'nın ardında saklamadan evimden ayrılabileceğim.
Thank you very much.
Çok teşekkürler. Bir ara görüşelim seninle şekerim.
Come on, it was nothing.
Oh, it was something, all right.
Olur mu?
And don't dare think we've forgotten our promise.
Gerçekten önemli. Verdiğimiz sözü unuttuğumuz aklına gelmesin sakın.
We'll strip our voices ragged praising Irina's new play.
Tamam güzel.
How much will I owe you?
Yapacaklar işimizi yani. Size borcumuz yok.
Not a copper.
Tek bu kuruş borcun yok.
Helped us out.
Bize yardım ettin.
No reason why we shouldn't help you.
Bizi sana neden yardım etmeyelim ki?
Get half of town to come to the play.
Şehrin yarısını oyuna gelmesini sağlayacağız.
Wait and see.
Bekle ve gör.
Some quick preparations and we'll be out in the streets.
Birkaç çabuk hazırlık sonra sokaklardayız.
Till the next!
Kal sağlıcakla. Abi o dişleri bir fırçala be. Evet şimdi artık e, Irina Renart ile konuşmaya gidelim arkadaşlar.
Greetings, greetings.
Yani oyunu artık sahneletir miyiz kısmı biraz tabii hani tartışılır kısım ama çünkü oyun sahnelenmeye kalkarsa haddinden fazla uzun sürebilir arkadaşlar bölüm.
Hey now.
Bazı ya özellikle Novigrad'daki bölümler ne yazık ki böyle yani burada bunda ya sürekli böyle bir diyalogların çok yoğun olduğu, aksiyon nasıl olduğu bölümler ve benim de çok hoşuma gitmiyor vallahi, yalan yok. Tamam şimdi
Doppler belongs in a fire, not on stage.
bakalım.
Holy moly, you're a scary one.
Tamam şimdi. Tamam buraya kadar geldik bence arkadaşlar. Burada duralım. Irina Renard'la bir sonraki bölümde konuşalım. Çok da uzun bir bölüm olmadı. Çok da kısa da olmadı. Yani tam ortada kaldık ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yani bunu uzatırsak artık bölüm çok çok uzuyor. Çok da sıkıcı hale geliyor. Zaten diyaloglarla dolu bezeli bölümler yani. Dolayısıyla bir sonraki bölümü bırakmak daha mantıklı gibi. Bir sonraki bölümde görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Oyunda kalın. Hoşça kalın. Bay bay.